Bana geçen Ramazan'da bir sarhoş Ramazan günü ağzı kokuyor, hıçkırık tutmuyor. Hocam bir dakika durur musun? Sana bir şey soracağım. <laughs>
Dedi.
Ben durdum. Adam baktım sarhoş çekmiş kafayı. Hocam bana zekat verseler alayım mı? Dedim al ama içkiye verme. Al al. İçkiye verme. Ya daha nerede kullanacağım onu ya? Bana hiç o da lazım hocam, kusura bakma. <laughs> Adamla konuştum, nasihat ettim ona. Lan defol. Ha? Kirli herif. Öyle mi diyecektim? Yakışır mı? Var mı İslam'da böyle bir şey? Hadi kovmak, darıtmak. Ha? Ben güldüm onunla beraber, kahkaha attım. <laughs> Hoşuma gitti adam. <laughs> Konuşmaları. Ha? Bakma hocam biz günah işliyoruz ama Allah'ı tanırız ha. Bize bakma sen. Yolumuz bugün böyle ama yarın değişir. Ya.
Ya tabii.
<laughs>
O da güzel bir cümle.
O konuşmalar da hoşuma gidiyor adam.
Ee, evet.
Bana bak, bana bak. <laughs>